Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere çözdüğüm bir arıza ile ilgili bilgi vereceğim. Daha doğrusu herkesin başına gelebilir. Aracın arkadaşlar geldiğimde gördüğünüz gibi hiçbir elektrik, hiçbir şey yok. Kadran bomboş. Araba 2-3 günden beri elektronik arıza veriyor. Aküden sigorta, akü sigorta tablosu var üstünde, akünün üstünde. Oradan kısa devre yaptığımda araba açılıp çalışabiliyor. Ama çalışmıyor daha doğrusu. Ekran geliyor. Sonra elektronik arıza veriyor. Ben de bugün arabanın komple sigorta tablosunu falan hep komple söktüm. Yine arızayı çözdüm. Arıza arkadaşlar sigorta tablasının, normal aracın sigorta tablosunu şurada göstereyim size. Şöyle. Bu sigorta tablosunun arkadaşlar şuradaki sigortalardan bir tanesi yanık çıktı arkadaşlar. Komple bunu söktüm az önce. Bunun sebebi de arkadaşlar şu akünün üstünde bulunan akü tablosunun, yani sigorta tablosunun kısa devre yapmasından dolayı, kısa devresinden yapmasından dolayı arabanın sigortasını attırmış arkadaşlar. Burada yakmış. Arabayı böyle şuradan kısa devre yaptığımızda çalışıyor. Yani bilginiz olsun, başınıza gelebilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.